Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Freddy iki oynuyoruz arkadaşlar. Bir saniye. Heh. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Freddy iki oynuyoruz. Dün demiştim biri bitiremedik, ikinciyi oynayacağız diye. İki kesinlikle bitireceğim. Şimdi sizlerle beraber ikinciye geçtik. Efendim?
İki kişilik oynayalım mı?
Evet arkadaşlar, sizlerle beraber bugün Freddy iki oynuyoruz. Freddy ikide maske de var. Evet arkadaşlar. Bakıyoruz. Ha? Hmm. Artık olmaz. Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken. Neyse. Arkadaşlar bu videoyu benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün dün dediğim gibi Freddy iki, Freddy ikiyi bitireceğiz. Freddy üç, Freddy dört, Freddy dört, Freddy beş derken gitti gidiyor, günden gidiyor.
Bir göz. Yani göz.
Evet. Burada şu anda bir şey yok. Kamera. Ha? Vallahi ben biraz korkmaya başladım. Dün zaten görmüştünüz. Freddy gelip ağzımızın içine tükürdü. O yüzden Freddy'den korkuyorum. Bakın ayısı da var Freddy'nin. Du, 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 du. Vallahi arkadaşlar şu anda çok korkuyorum. Du, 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 du. Vallahi arkadaşlar kameralı şarjı bitiyor. Ay naneyi yedik. Işığımızın şarjı bitiyor, pardon. Kameralarda kimse gözüküyor mu? Ay. Tam gözükmüyor. O ne lan, yanından bir şey geldi. Tam gözükmüyor diyecektim ki gözüküyormuş. Orada bir ölü. Aha, kim lan o? Kimsin lan sen? Doldur doldur doldur. Çabuk.
Oğlum çok korkuyorum. Ay. Arkadaşlar maske taktım orada. Lan benden ne istiyorsun? He? Ne istiyorsun oğlum benden? Hala orada. Korkuyorum. Vallahi korkuyorum. Aç. Ay Freddy. Hani ördektin lan? Freddy'ye mi geçtiniz oğlum? Ay. Ee, biz nane yedik mi? Aha oradan. Ee, Freddy'cim yürüyüp gider misin? Ha? Ya daha çok yakınlaşıyor. Her ışık yaptığımda yakınlaşıyor. Nasıl bir şeysin oğlum sen? Korkuyorum vallahi billahi. Aha gitti lan. Arkadaşlar gitti. Aha orada var. Orada yok. Ay. Nasıl oradan çıktın lan sen? He? Nasıl oradan çıktın? Yeniden giriyorum. Arkadaşlar on iki gün on iki gün bu kalacakmışız. Hmm. Kalabilirim. Tamam lan. on iki gün boyunca alacağım. Tay alacağım. Evet. İkinci gündeyiz. <clears throat> Oğlum oradan nasıl geldi lan acaba? Vallahi arkadaşlar. Hı? Bir yandan korkuyorum. Bir yandan ya bu niye hep burada? Kameralarda buralar şu anda sıfır, kimse yok. Dur. Bakalım. Aynen kimse yok. Burada. Burada da kimse yok canısı. Burada zaten normallikle kimse yok. Bura bomboş. Evet. Hmm, Freddy. Evet. Au, ölmüş bu.
Ay çok korkarım. Ay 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 ay. Şarjımız azalıyor. Işıkları açmamaya devam etmem lazım. Işıkları eğer ki açarsam Işıkları eğer ki açarsam nane yiyeceğim yüzde yüz. Ama korkuyorum ya, ışığı açmamam. Neyse. Işığı açmaya açmam. Arkadaşlar bu videoyu sizlerden tam olarak on, e, yüz be, yüz bin yani yüz beğeni bekliyorum. yüz bin değil, yüz tamam. Sen sizlerden yüz. Yüzcük. Bir tane yüzcük verin. Arkadaşlar altmış beğeniye özel, çok özel lan, altmış beğeniye özel video yapacağım. Öyle güzel ki. Ama altmış beğeniye özel ha. Korkuyorum, çok korkuyorum. Kameralara bakıp duruyorum. Ay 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 ay. Tipine bakın şunların. Oğlum arkadaşlar siz orada olsaydınız bu Freddy'nin böyle gerçekten Freddy böyle bir tane dükkan açsaydı der miydiniz? Yani robotlar. Ee, neredesin? Doldur kutuyu, doldur doldur. Çabuk doldur. Evet. Bakalım. Vallahi ikinci gündeyiz ama hiç korkmuyorum değil. Zaten hızlı hızlı geliyor. Evet arkadaşlar şu anda sizlerle beraber üçüncü gündeyiz. İki yedik üç olduk vallahi. Ne, ne kadar hızlı büyüyoruz ya. Şunlar doldu. Doldurdu. Doluyor. Vallahi oğlum kimse olmasa olmuyor ya, çok güzel. Düşünsenize arkadaşlar şurada hepsi geliyormuş. Erik dalını açıyormuşum. Erik dalı oynamış hepsi. Freddy göbek atıyormuş. Öbür civciv halay çekiyormuş. Öbür bir tane mavi şey de. Ay Freddy. İnsan lafın üstüne gelirmiş arkadaşlar. Ama sen iyi değilsin Freddy. Sen kötüsün. Kötü insan Freddy. Şunu bir kere açıyorum. Yakınlaştırıyorum. Daha çok yakınlaşıyor.
Kapıyı da örtemiyoruz zaten. Ne lan ne ne. Hı. Allah arkadaşlar şu anda oraya bakarsam Freddy her türlü beni yiyecek. Yani yiyeceği yüzde yüz. Bak şimdi pasta geldi. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Orada eli, yani elinde şeyle bekliyor ya. Jack kekle bekliyor orada. Bekleme beni, anladın? Bekleme. Ben gelmeyeceğim. Elimde bir tabanca mabanca olsa tam göğsünden vururum. Neden? Kalp orada. Aa, gitti. Gitti mi lan? Vallahi gittiler arkadaşlar. Arkadaşlar orada şey var. Şu palyaço suratlı var ya. Ağlay ağlayan surat. Heh, o var arkadaşlar. Freddy maskemizi takalım da kimse bize bir şey yapamaz. Çünkü az önce bizi o öldürdü. Freddy falan değildi. O öldürdüydü. O yüzden ben ondan şu anda korkuyorum. Açtığım anda gelip beni öldürecek. Yüzde yüz eminim var ya. Bakın. Denesem öldürür. Bakın orada hala bekliyor. Tipsiz. Ay. Yok abi sen tipsiz değilsin. Vallahi oradasın değil mi? Hani oradasın. Vallahi orada. Arkadaşlar kutuyu, kutuyu şey yapıyorum. Hani ay git artık. La bir kere de sen gelme Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah ya. Oğlum on iki gün kalacağım.
Hey baba, anne sana sesleniyor.
Kalacağım, ciddiyim.
Anne sana diyor baba.
Kalacağım. Biraz kameraları kontrol edeyim. Baba arkadaşlar. Oturmuş ve
Yüzünden inadını kapattım ya. Ne oldu, ne diyordun?
Niye kapattın ya?
Ya YouTube'a Kuruluş Osman yazacaktım. Yanlışlıkla şey kapatma düğmesine basmışım, kumandaya boş konuştu.
ee, arkadaşlar nerede birisi? Ay, lan sen nasıl geldin bana?
Nereden bakacağım?
Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah. Tamam lan tamam tamam. Şimdi kalacağım. on iki gün. üç gün. üç dört günü kolaylıkla kaldık.
Donmuyor.
Maske takıp öyle bekleyeceğim. Ha, burada maske. Maske takacağım. Öyle bekleyeceğim. O sırada da kendi şeyi yükseltti. Hacım. Tamam. Hı. Bakın arkadaşlar şimdi bir saniye şunu bir silelim. Bakın tam olarak. Aa. Ay hepsini sil. Hepsini sil. Hepsini. Aa bir şey yazılıyor lan kedi kedi. Ol. Aa abone ol diyor. Aha silindi. Tekrar açtı. Like at diyor bir de. Allah Allah. Ne güzel gizemli değil ya. Ne güzel gizemli değil mi ya? Bu ne? Bak bunu ben çiziyorum. Ama garip bir şey çiziyorum. Oha. Ya oğlum neyse ya. Vallahi arkadaşlar çok eğleniyoruz. Uhu, eğlence zamanı gençler. Evet, şöyle yaptık. Ne dedim? Aha yine çiziyor. Abone. Böyle dedi. Ol.
L K. Arkadaşlar seni zorlamıyorum. Abone ol, çabuk abone ol diyor. Ne oldu lan? Yine orada değil mi? Tipsiz. Ha. Ay orada. Öyle kimse yok. Takalım. Ay orada, vallahi orada. Işıkları kapattım değil mi lan? Aa, kapatmamış. Üçüncü gündeyik. Hı. Yanlışlıkla ekran görüntüsü aldık biz. Bakın. Hı? Ya ben Megabox'tan bıktım yemin ederim. Hint Windbox'muş. Ay orada orada. Arkadaşlar biz sesimizi devam edelim. Hiçbir şey yok, tamam. Hiçbir şey yok. Olmaz olaydım. Bakın arkadaşlar size kendi imzamı atayım mı? Şöyle atayım. Bu. Şöyle de iki tane nokta koyuyorsunuz. Sonra şuraları karalayıp şuraya bir tane çizgi çekiyorsunuz. Sonra şuradan yuvarlak. Sonra şundan gelecek değil mi lan? Arkadaşlar şimdi birazdan yeniden çek, yeniden açınca harbiden gelecek. Yüzde yüz eminim. Şu anda açmaya öyle bir korkuyorum ki. Açsam bana tek atacak. Freddy gelecek, akşam, akşam yemeğinde beni yiyecekler. Şu anda öyle bir hissedişim var. Ama işte öyle bir şey olmuyor. Olsa Cat. Ya ben de korkarım öyle bir şey olsa.
O ne? Ay kapandı kapandı. Ay Freddy. Oğlum sana hiç bakalım, ciddi Freddy falan gelecek şimdi. Şu anda ya dördüncü gündeyiz ya beş. Oğlum çok hızlanıyor bu, ne olacak lan? Oğlum yine gelmesin vallahi sıkıldım ben ondan. Sürekli basılı tutuyorum ya. Ha, hala orada tipe bak. Ha şarkıcı ayı mısın nesin? Ne istiyorsun lan bizden? He? Arkadaşlar bu on iki günü yapacağım. Yarın da üçüncüsü gelecek. Ayın altı. altı gün tamamladık arkadaşlar. Night iki. Aha şarjım yeniden doldu. Oley, şarjım yeniden doldu. Ama şimdi bir şey gelir. Arkadaşlar bir altı gün daha böyle bekleyelim, olur mu? <laughs> Ama vallahi arkadaşlar ölmek istemiyorum. altı gün kaldı. yirmi yirmi yani video kırk dakika falan olacak arkadaşlar. Hani biz bu altı günü zaten şey yaptık. yirmi dakikada yaptık. Bir altı gün daha yapacağız. Kaldı kırk dakika. Yarım saat daha oturup çay içebilirsiniz. Ya da ben dinleyip sohbetim ne yaptığımıza bakabilirsiniz. Sizi zorlayan yok aga. Ama var ya, şu olmasa çok güzel olmuş oyun. Şunu dolduruyorum ya ben sürekli. Ona gıcık oluyorum arkadaşlar. Şu zaten şu yanda hiçbir şey çıkmıyor. Maskeyi takınca bize bir şey yapamıyorlar. Bizi Freddy sanıyorlar. Aa bakın Freddy'nin karısı şöyle yapar. Aa Freddy ne yapıyorsun? Akşam yemekte ne yapayım kocacığım? Aa. Kesin öyle yapar. Şimdi bunu izliyordur Freddy'nin. Freddy'nin annesi falan. Ha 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 ha. Oğlum eski oyun ama ya. Ciddiyim, Freddy iki oynuyoruz şu anda ya. Bakın kalkan. Kılıç. Kılıcın ucu şöyle olsun. Gelirse ok gibi fırlatırız. Agacım yine mi bitti? Allah. Allah.
Ya şu kutu kendiliğinden dolmuyor mu ya? Vallahi billahi. Kendiliğinden dolsa da şu kutu. <gasps> Kurtulsak. Kamerayı bak. Maskeyi sırf onun için indiriyorum arkadaşlar. Yoksa niye indireyim ya? He? Niye indireyim ya? Aa, niye indireyim? Aa. Arkadaşlar şu anda kaçıncı gün hiç haberim bile yok. İndirdim. Ay oğlum ne yapıyorsun? Aa Freddy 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 Freddy. Açmayacağım aga. Açmayacağım. Sinir oldum sana. Aa çok korkuyorum. Oo. Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Bunu bitireceğiz. Üçü de bitireceğiz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz derken Freddy'nin hani yeni çıkan oyunu var ya. Ay lan maskem var, sen beni nasıl öldürdün? Ya. Oğlum maskem vardı benim. Nasıl öldürdün sen beni Allah'ım. Ya ben senin yapacağın işi ta. Kaçıncı günden başladık lan? Arkadaşlar bunu bitirmiş saysak olmaz mı? Çünkü oğlum ben zaten Freddy'yi pek bilmiyorum. Bu arada sizlerle daha yeni oyunu öğreniyorum bu oyunu. Ondan dolayı zaten pek yapamıyorum. Bitiremiyorum şu lanet oyunu. Neyse. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay demeden önce size bir şey göstereceğim. Ne oldu? Niye ya?
Niye boyamı oraya koyuyorsun?
Ben koymadım ki.
Canım söyleme. Aa boyayı niye çöpün oraya koyuyorsun?
Ya ne yapayım? Arkadaşlar bu arada Nonolive pü pü pü. Arkadaşlar
Buraya koyarsın.
dur.
Hı?
Arkadaşlar e, siz de benim neydi? E, Nonolive hesabımı takip ederseniz orada da yayınlar yapacağım. Sonra Nonolive'dan sonra da Twitch. Twitch hesabımı da takip edin arkadaşlar. Bu. Ay. Bir saniye arkadaşlar, adım Efe Baba Pro yüz altmış altı. Ona da abone olun. Onda da canlı yayınlar yapacağım. üç olarak Discord. Discord'da hesabım yok. Ona abone olmayın. Boş verin onu. Neyse hadi bay bay.